Hasan Efendi mahallemizin Aydın merkezde en eski köklü mahallelerindendir. Mahallemiz Türkler gelmeden önce azınlıkların yerleşim yeriydi. Daha sonraları Cami Atik ve Sarayiçi Mahallesi adını almıştır. Daha sonra dönemlerde mahallemiz Aydın'ın tanınmış ailelerinden olan Cihanzadelerden gelen Hasan Çelebi'nin burada eski yeni cami olarak bildiğimiz camiyi yaptırmasıyla mahallemizin yeni ismi Hasan Çelebi'den alarak Hasan Efendi Mahallesi olmuştur. Sayın Belediye Başkanımız bu tesisi mahallemize kazandırdığı için kendisine mahalle adına teşekkür ederim. Bugün kültür evi olarak açılışı yapacağımız bu tesis için ben mahalle muhtarı olarak ve mahalle olarak emeğe geçen herkese, bu tesisi bizlere kazandıran belediye başkanımıza, belediye meclis üyelerimize, belediye personelimize sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Hepinizin bildiği gibi son aylarda ülkemizde ulusça hepimizin yüreğini yakan acılar yaşıyoruz. Terör olayları giderek katliama dönüştü. Bundan böyle bir kez daha bu acıları ulusça Rabbim bize yaşatmasın. Ben tüm silahlı kuvvetlerimize, tüm emniyet teşkilatımıza, tüm kaybettiğimiz yurttaşlarımıza ve yakınlarına ve ulusumuza başsağlığı ve Allah'tan sabır diliyorum. Hasan Efendi mahallemizde açmış olduğumuz bu kültür ve sanat evinin benzerlerini diğer mahallelerimizde de nasipse zamanımızın, imkanlarımızın, ömrümüzün el verdiği ölçüde gerçekleştirmek istiyoruz. Bu kültür ve sanat evini açmaktan meramımız bu tesiste Her yaş grubuna yönelik el sanatları ve hobi kursları. Haftanın belirli günlerinde kadın gözüyle hayata bakış kapsamında eğitim ve tartışma programları. Çocuklarımıza yönelik yabancı dil kursları. Birebir sorunlara çözüm odaklı çalışmalar. Özel günlerde küçük kutlamalar, söyleşi, hukuksal ve sağlık alanlarında uzmanların desteğiyle bilgilendirmeler ve mini kütüphanemizde kadınlar arası kitap okuma etkinliğini gerçekleştirmek üzeredir. Tabii ki bu sosyal ve kültürel etkinliklerimize hepimizin ihtiyacı var. Bu ihtiyacı karşılamak arzusundayız bu etkinliklerimizle. El işi, göz nuru olan sanat eserlerimiz var. Bu kültür ve sanat evimizde bu tür eğitim ve etkinliklerin de gerçekleştirileceği bir kültür ve sanat yuvası olacak. Değerli dostlar, kültür ve sanat hepimiz için hoşça vakit geçireceğimiz, ilgilendiğimiz ve bizzat içinde olmak ya da ilgi duymak suretiyle bizi yaşama bağlayan, hayata bağlayan güzelliklerdir, etkinliklerdir. Türkiye Cumhuriyeti ülkemiz doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kültür zenginliğiyle dolu. Bu zenginliğimizi milletçe paylaştığımız ölçüde huzurlu, mutlu, geleceğe umutla bakan, kardeşlik içinde, barış içinde bir toplum ve Türkiye yaratabiliriz. Açtığımız bu, açacağımız, sizlerle birlikte açacağımız bu kültür evinin bu amaca en iyi şekilde hizmet etmesini diliyorum. Hepinize sağlık, esenlik dileyerek yürekten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüyor musunuz?
Evet, gözüküyor.
Şu da çok hoşmuş bak, değil mi?
Bunlar öğrencilerin yaptıkları.
Evet.
Bunu internet işte göstermek.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Başlangıç sadece.
Ha, evet.
Başlangıç.
Bunlar başlangıç. 2 gün özel bir 2 günde, 3 günde kitabı tasarım.
Sizinle fotoğraf çok istiyordum. Dileğim yerine geldi. Sarılmak istiyorum. Babası sarılmak.
Abi az da kenar çıktı. Çekiyorum biliyorum ama yol gelemiyor.